Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay, çıtı pıtı, çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İplerimden bahsedeyim. İplerim BİM Market'e gelmiş olan Ören Bayan'ın Star %100 akrilik 100 gram 300 metre uzunluğunda güzel bir ipi. İpim orta kalınlıkta bir ip, şiş numaram ise şöyle 3,5 numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı 5 ilmek katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için 19 tane ilmeğimi attım. Şimdi örgümün arka yüzünde modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2. 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3. 2 ilmek düz, 3 ilmek ters. 2 ilmek düz, 3 ilmek ters örüyorum. Tekrar 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimi örerek bu sırayı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bir, iki tane ilmeğimi ters ördüm. Sırasına gelen 2 ilmeğim ters. Şimdi 3 tane düz ilmeğim var. Öncelikle bir tane şişime ipimi doluyorum. Yani bir tane arttırma yapmış oldum. Şimdi ortadaki ilmeği başa geçiriyorum. Şöyle iki ilmeğimin arasından arkasından giriyorum. Tekrar iki ilmeğimin ikisini de son şişime taktım. Bu yerlerini değiştirdiğim iki ilmeğime bir tane de arkada ilmeğim var. 3 ilmeğin üçünü birlikte düz olarak kestim. Yani 3 ilmeği bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar bir tane doladım. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2. Tekrar bir doladım. 3 düz ilmeğimden ortadaki ilmeği başa getiriyorum. Şimdi 3 ilmeğin üçünü birlikte düz örerek kestim. Bir tane doladım. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin yerlerini değiştirdim.
2 ilmeğim ve arkasındaki bir tane daha ilmeğimin üçünü birlikte düz olarak kestim. Bir doladım. 2 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şöyle bir görüntü olmuş oldu. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra yine ilmeklerimi 2 düz, bu 3 tane, 2 tanesini dolama yaptığımız ilmeklerim var. Bu 3 ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3. 2 ilmek düz, 3 ilmek ters. 2 ilmek düz, 3 ilmek ters. 2 ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğini örerek aldım. Şimdi tekrar örgümün şöyle ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra bu sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. 2 ilmek ters, 3 ilmek düz. 2 ilmek ters, 3 ilmek düz. Kenarda yine 2 ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şöyle bir görüntü olmuş oldu. Örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Örgümün arka yüzünde hep ilmeklerimizi 2 düz 3 ters şeklinde örüyoruz arkadaşlar. Yine 3 ters 2 düz. 3 ters 2 düz. 2 düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Tekrar örerek aldım. Aslında şimdi bir sıra modelimizi tamamlamış olduk. Yine bir şurada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Gördüğünüz gibi modelim aşırı kolay. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra yine kenarda 2 tane ilmeğimi ters örerek ördüm. Yine 3 tane düz ilmeğime gelince ortadaki ilmeği başa alıyorum. Öncelikle bir tane doladım. 3 ilmeğin üçünü birlikte düz olarak kestim. Tekrar bir tane doladım. 2 ilmek ters örüyorum arada. Yine 3 düz ilmeğime gelince önce bir doladım. 2 ilmeğimin yerlerini değiştirdim. Üçünü birlikte düz olarak kestim. Tekrar bir tane doladım. 2 tane ilmeğimi ters ördüm.
Tekrar bir doladım. 2 ilmeğimin yerlerini değiştirdim. Üçünü birlikte düz olarak ördüm. Bir doladım. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün tekrar arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 ilmek düz. Bir önceki sırada doladığımız bu ilmekleri ters, yani 3 tanesini ters, ön sırada dolamış olduğum ilmekleri bu sırada da ters olarak örüyorum. 2 düz, 3 ters. Örgümün arka yüzünde yapmış olduğum işlem hep aynı. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle iki sıra modelimi tamamlamış oldum. Modelim de ortaya çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi lastik bile istemeyen ajurlu yazlık örgülerinize çok yakışacak çok güzel bir örgü modeli. Arkası da şu şekilde. Ben şimdi bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapımı gayet kolay, çok şık. Arkası da bu şekilde. Arkası da gayet düzgün. Boyuna çizgili olan hafif kabartmalı çok güzel bir örgü model çalışması yapmış olduk arkadaşlar. Bu modelle neler örebilirsiniz? Dediğim gibi yetişkin örgülerinizde, bebek örgülerinde, yazlık merserize bluzlerinizde, hırkalarınızda, şallarınızda, yani birçok örgü alanına gidebilecek çok güzel bir model, ajurlu, delikli güzel bir model. Yani yeni örgüye başlayan arkadaşlarım da kolaylıkla yapabilirler. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.